Nereden çıktın sen benim karşıma? Ha? Nereden çıktın? Manyak şey.
Duygu.
Ee, uyandın? Şey, e, şey yapıyordum ben. Sinek kondu sandım.
Desine kızım tezek miyim ben?
Yok, sinek değilmiş tabii. Yani neyse canım, gözün fena morarmış.
Dövdüler değil mi lan beni?
Of lan. Çok fena dövdüler hem de.
Lan deme. Sana yakışmıyor.
Neyse ben doktoru çağırayım.
Duygu. Sen benim gözüme bakıyordun değil mi?
Evet işte gözüne bakıyordum.
Ha. Niye?
Gözün morarmış çünkü o yüzden.
Ha. Başka?
E, ne başka? Ne sandın sen? Deli mi ne? Uyku sersemisin sen. Yani narkoz sersemi. Sersemsin sen işte. O yüzden öyle şey düşünüyorsun. E, doktor.
Geçmiş olsun.
Ben çıkayım.
Nasıl oldunuz bakalım? İyi hissediyor musunuz?
Söyleyeceğini söyledin. Defol git buradan yoksa polis çağırırım.
Hasta ziyaretine gelmiş insana bu ne saygısızlık Duygu Hanım. Çiçeğimizi verip çıkacağız. Belki arkadaşın da kapatılmış hastane hesabı için teşekkür etmek ister. Ha?
Hayvan. Çocuğu hem hastaneye getirip hem de hastane masraflarını mı ödedin?
Beni iyi bilirsin. İlhan Semerci bir yerden alır, bir yerden verir.
Uzak dur ondan İlhan. O sana bulaşmayacak. Polise de gitmeyecek, söz veriyorum. Ama sen de ondan uzak duracaksın. Onunla aramda bir şey yok.
<laughs> Ah Duygu, Duygu. Küçük arkadaşın kıskançlığımın kurbanı oldu zannediyorsun demek ya. Ne kıskançlığı Duygu, ne kıskançlığı. Senin cebinde para olmayan insana merhaba demeyeceğini en iyi ben bilirim. Çocuk dayağı senin yüzünden değil, bana yaptığı efelik yüzünden yedi. Hesap kapandı. Söyle çocuğa korkmasın. Ama seninle hesabımız daha bitmedi Duygu.
Ne istiyorsun benden?
Seni Duygu, her istediğimde, her aradığımda, her alo dediğimde seni istiyorum.
Bir on gün yurt dışındayım. Sana da dinlenme olur. Bir kendine gelirsin. Şu beş karış yüzünü düzeltirsin. On gün sonra geldiğimde, alo dediğimde kapıyı açacaksın. Zavallı çocuğu da bir daha karşıma çıkarmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Ağrı kesicilerinize beş gün daha devam edeceksiniz. İlaçlarınız bitince normal hayatınıza devam edebilirsiniz.
Eyvallah eyvallah da doktor ben ne zaman çıkacağım artık ya? Bir de ayıptır sorması. Ben nasıl çıkıyorum öyle sipahi hastanesinden elimi kolumu sallaya sallaya? Hani param yok da o yüzden soruyorum yani.
Tedavi giderleriniz bir yakınınız tarafından karşılandı. Bir terslik olmazsa yarın taburcu edeceğiz sizi. Geçmiş olsun.
Allah Allah benim öyle bir yakınım yok ki ya. Duygu, sen mi ödedin hastaneyi?
Ödendi bitti işte canım. Neyse.
Ha.